on beş saniye.
Evet değerli
on altı saniye. Kaydı durdur. Test kanalı iki abone.
Evet değerli engelsiz android nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videomuzda Telegram kanalı oluşturmuştuk. Bu videomuzda ise Telegram kanalının ayarlarını sizlerle birlikte yapılandıracağız. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim.
w w w nokta engelsiz android nokta com. Android erişebilirliğinin tek adresi.
Şu an e, on Haziran'da oluşturmuştuk hatırlıyorsanız.
Daha fazla seçenek düğme.
E, test kanalıydı.
Test kanalı iki abone.
İki abonemiz vardı, yani Serdar abiyle ben vardım. Şimdi burada normal
Geri dön düğme. Sesli mesaj kaydet düğme.
sesli mesaj kaydedebiliyoruz.
Medya ekle düğme.
Medya ekleyip işte dosya, anket vesaire gönderebiliyoruz. Ama burada farklı olan şu var.
Bildirim gönder düğme.
Bildirim gönder. Eğer bu seçiliyse burada yani yayın diyor işte.
Yayın metin alanı.
Buraya mesaj yazıyoruz mesela. Bu bildirim gönder seçeneğinde kullanıcılara, yani kanalın abonelerine sesli olarak bildirim gidiyor.
Bildirim gönder düğme.
Şimdi bu bildirim göndere bastığımız anda
Aboneler sessiz bir bildirim alacak.
evet, aboneler sessiz bir bildirim alacak diyor.
Sessiz yayın metin alanı.
Evet, sessiz yayın metin alanı.
Sessizce gönder düğme.
Bu tercih sizin, yani nasıl gönderirsiniz, e, bu tamamıyla size kalmış bir şey. Ama bu kanalı kurduğunuz anda yani varsayılan olarak bildirim gönder olur.
Gönderdiğinizde abonelere bildirim gönderilecek. Geri dön.
Şimdi e, bir tane kaynakta şöyle bir yazı gördüm. E, bu sizde olursa, şimdi diyor ki kaynak, Telegram kanalını diyor kurduğunuz anda diyor işte e, mesela biz kanalı kurarken genel seçmiştik hatırlıyorsanız. Burada diyor siz diyor kanal oluşturduktan sonra diyor otomatikmen diyor özele çevrilir diyor. Onu diyor tekrar diyor kanal ayarlarından çevirebilirsiniz diyor ama ben bu şekilde karşılaşmadım. Eğer siz bu şekilde karşılaşırsanız zaten şimdi orayı göreceğiz. Kanal ayarlarından kanalınızı tekrar işte e, genele çevirip ilk videoda yaptığımız gibi bağlantısını girip kaydedebilirsiniz. Şimdi
Geri dön düğme. Sesli geri test kanalı iki abone.
test kanalı iki abone diyor.
Test kanalı iki abone. Geri dön düğme. Düzenle düğme.
Buradan düzenle diyoruz öncelikle.
Düzenle. Geri dön düğme. Bitti. Test kanalı metin alanı.
Buradan kanal adını değiştirebiliyoruz.
İfade düğme. Fotoğraf veya video ayarla.
Buradan fotoğraf ve video ayarlayabiliyoruz. İlk videoda hatırlıyorsanız burası etiketsizdi ama şu an burada e, okunuyor.
Açıklama, isteğe bağlı, metin alanı.
Buraya da bildiğiniz gibi zaten açıklamaya giriyoruz.
Kanal türü, genel.
Kanal türü genel. Bu ayarı buradan yapacağız. Bakıyorum şimdi buraya.
Yayın metin alanı. Davet bağlantılarını yönet.
Gördüğümüz gibi T S T yayındı.
İçerik koruması. Kapalı içeriği kaydetmeyi kısıtla kapalı.
İçeriği kaydetmeyi kısıtla.
Kanal ayarları.
Geri dön düğme. Bitti düğme. Kanal türü. Gizli kanal gizli kanallara sadece bir davet bağlantısıyla katılınabilir. Radyo düğmesi seçili değil.
Evet. Evet, bizim kanal zaten gizli değil.
Genel kanal, genel bağlantı. T M metin alanı geçersiz. Yayın metin alanı. Davet bağlantılarını yönet. İçerik koruması.
İçerik koru.
Kapalı içeriği kaydetmeyi kısıtla kapalı.
İçeriği kaydetmeyi kısıtlayabiliyorsunuz.
Açık.
Şu an açtım ben bunu mesela.
İçerik koruma. Açık içeriği kaydetmeyi, kanal ayarları.
Örnek veriyorum.
Açık içeriği kaydetmeyi kısıtla açık.
Şimdi bunu tekrar buradan çıkalım.
Kanal ayar, geri dön düğme. Test kanalı metin, ifade, foto, açıklama, isteğe bağlı, kanal türü, tartışma, yorumlar için grup sohbeti ekleyin.
Burada tartışma için, yani yorumlar için grup sohbeti ekleyin diyor. Şimdi ben buraya bizim
Tartışma, geri dön düğme, kanal, yeni grup, engelsiz an, uygulama akademisi nokta com, engelsiz android nokta com, et engelsiz android iki bin yirmi bir.
mesela Engelsiz Android'i ekleyelim buraya.
engelsiz android nokta com. Engelsiz Android, engelsiz android nokta com grubunu test kanalı için tartışma panosu yapmak ister misiniz?
Evet.
İptal et. Gruba bağla.
Gruba bağla diyoruz.
Tart, test kanalı metin alanı. İfade düğme, foto, açıklama, isteğe bağlı, kanal türü, genel. Tartışma, et engelsiz android iki bin yirmi bir.
Buraya bakalım. Bakalım ayarlarında neler var.
Tartışma, geri dön düğme. Engel, engelsiz android nokta com et engelsiz android iki bin yirmi bir. Grubun bağlantısını kaldır.
Evet, buradan da
Kanalda gönderdiğiniz her şey bu gruba iletilir. Geçersiz.
kanalda gönderdiğiniz her şey bu gruba iletilir diyor.
Tartışma.
Şimdi buradan çıkıyorum.
Geri dön düğme. Test kanalı, ifade düğme. Açık, kanal, tartışma, et engelsiz, kapalı mesajları imzala yöneticilerin adlarını gönderdikleri mesajlara ekleyin. Kapalı.
Yöneticilerin adlarını gönderilen mesajlara ekle. Bu şu şekilde. Şimdi ee, sayısı yüksek olan bir yönetici olduğunuz bir kanal var mesela. Siz bu kanalın yöneticilerinin ismi gözüksün mü gözükmesin mi? Yani hani şu an burada test iki mesela. Ben bunu yaptığım anda işte Serdar Erkol diye kişinin adı gözükecek. Ama siz örnek veriyorum yani büyük bir kanalsınız. Ee, hani yöneticilerin isimlerinin gözükmesini istemiyorsunuz. O zaman bu ayarı açtığınız zaman kişi anonim olarak gönderir mesajlarını. Yani kanalın adıyla gönderir.
Tepkiler, on altı on altı.
Tepkiler.
Yöneticiler, bir. Tepkiler, on altı on altı.
Buraya bakalım. Burada ne var?
Tepkiler, geri dön düğme. Açık, abonelerin kanal gönderilerine tepki vermesine izin verin.
Evet.
Geçersiz.
Abonelerin
Açık tepkileri etkinleştir açık.
evet kanal gönderilerine tepki vermesine izin verin.
Abone, mevcut tepkiler geçersiz. Baş parmak yukarı geçer. Baş parmak aşağı geç. Kırmızı kalp geçer. Alev geçersiz.
Evet.
Aşırı mutlu yüz geç. El çırpma geçersiz.
Gördüğünüz gibi.
Sırıtan yüz geç. Düşünen surat geçersiz.
Bu şekilde aboneleriniz e, kanala tepki verebiliyor.
Patlayan kafa geçersiz.
Yani attığınız mesajlara.
Çığlık geçersiz. Ağlayan yüz geç. Konfeti geç. Gözlerdeki kusan yüz geç. Bok yığını geçer. Tepkiler. Geri dön düğme. Açık tepkileri etkinleştir. Aşırı mutlu yüz geçersiz. A, kırmızı kalp. Baş parmak aş. Baş parmak. Mevcut. Aboneler. Açık tepki. Geri dön düğme.
Geri diyorum.
Test kanalı metin. İfade. Foto. Açıkla. Kanal türü. Tartışma. Et engel. Kapalı mesajları. Tepkiler. on. Yöneticiler. bir.
Buradan yöneticilere bakıyoruz.
Aboneler. iki.
Burada aboneler dediği üyeler. Buradan üyeleri görebiliyorsunuz.
Çıkarılan kullanıcılar. sıfır.
Buradan da kanalınızdan yasakladığınız kullanıcıları görebiliyorsunuz.
Son eylemler.
Son eylemlerde
Kanalı sil. Son eylemler.
Test kanal. Geri dön düğme. Bu düğme. on iki Haziran. Ömer Göktaş. Bu kanal için engelsiz android nokta com grubunu tartışma grubu yaptı.
Burada da kanalınızdaki yöneticilerin yaptığı hareketleri görebiliyorsunuz.
Ayarlar. Yardım düğme. Test kanalı tüm eylemler. Geri dön düğme.
Şimdi buradan çıkıyorum.
Test kanalı met. Bitti. Geri dön düğme.
Son olarak şurası kaldı.
Düzen. Kanalı sil. Son. Kanalı sil. Son. Çık. Aboneler. Yöneticiler. bir.
Yöneticiler bir diyor mesela.
Yönet. Geri dön. Yönetim. Ömer Gök. Kanalınızı yönetmenize yardım. Yöneticiler. Geri dön düğme. Yönetici. Ömer Göktaş. Kanalınızı yönetmeniz. Yöneticiler. Kanal. Ömer Göktaş kurucu.
Şimdi yönetici ekleyelim buradan.
Kanalınızı yönetmen. Yöneticiler. Geri dön düğme. Yönetici ekle.
Ekleyelim buradan.
Yönetici. Geri dön düğme. Bu düğme. Bu kanaldaki kişiler geçersiz. Serdar Abi Harbi Tekno on Haziran saat on altı sıfır bir katıldı.
Evet, sadece Serdar abi var burada.
Geçersiz.
Başka da kimseyi göremiyoruz zaten.
Yönetici ekle. Geçersiz. Serdar bu kanal. Serdar Abi Harbi Tekno on Haziran saat on altı sıfır bir katıldı.
Seçtik kendisini. Seçeneklerde
Yönetici yetki. Geri dön düğme. Bitti düğme. Serdar Abi geçersiz. Bu yönetici neler yapabilir? Açık kanal bilgisini düzenleme açık.
kanal bilgisini düzenleme,
Açık mesajlar gönderme. Açık diğerlerinin mesajları. Açık diğerlerinin mesajlarını silme açık. Açık diğerlerinin mesajlarını düzenleme açık. Açık. Açık bağlantı ile davet etme açık.
bağlantıyla davet etme,
Açık görüntülü sohbetleri yönetme açık. Kapalı yeni yöneticiler ekleme kapalı.
yönetici ekleme kapalı.
Yönetici yetkileri.
Buradan dediğim gibi istediğiniz seçeneği seçip bunu da seçelim.
Kapalı yeni yöneticiler ekleme açık. Geçer. Kanal sahipliğini al. Yönetici yetkileri.
Buradan kanal sahipliğinde kendisini aktarabiliyoruz.
Geri dön düğme. Bitti düğme.
Şimdi buradan bitti dedik ya. Şu an Serdar abi burada yönetici oldu.
Yöneticiler. Geri dön düğme. Yönetici ek. Geri dön düğme. Test kanalı metin alanı.
Buradan da en altta
Bitti düğme. Test kanalı bitti. Geri dön düğme.
şuradan bir yer daha var. Onu da göstereceğim.
Geçersiz.
Şimdi
Geri dön. Düzenle. Daha fazla seçenek düğme.
daha fazla diyoruz.
Otomatik sil.
Otomatik sil. Yani kanaldaki gönderilerin belli bir süreden sonra silinmesini sağlayabiliyorsunuz.
Otomatik sil. Canlı yayın başlat.
Buradan canlı yayın başlatıp işte e, gerekli ekipmanınız ya da işte gerekli programlarınız varsa Telegram üzerinden, işte Facebook üzerinden, e, Telegram'daki yayını Facebook'ta, işte YouTube'da vesaire belirli, e, belirli platformlarda e, bilgisayar üzerinden yayın yapabiliyorsunuz. Ama bunu seçtiğiniz anda da e, gruplarda olduğu gibi görüntülü sohbet ya da sesli sohbet başlatmış olursunuz. Üyelerle birebir e, sohbete geçersiniz.
Paylaş.
Buradan paylaşabiliyoruz. Yani kanalın <clears throat> kanalımızın bağlantısını paylaşabiliyoruz.
Tartışmayı görüntüle.
Tartışmayı görüntüle diyor. Buradan da grubu, yani hangi gruptaysa onu görüntüleyebiliyoruz.
Ana ekrana ekle.
Ana ekrana ekle, ben bunu hiç denemedim. Gerçi bir iki kere denedim, işe de yaramadı. Büyük bir ihtimal bu da e, kanalı cihazın ana ekranına, yani ana sayfaya kısa yol olarak atıyor. Çünkü bu işlem WhatsApp'ta var. Yani eminim biliyorsunuzdur bunu.
Otomatik sil.
Şimdi otomatik sil bu şekilde.
Genel bakış düğme. Geri düğme.
Arkadaşlar şimdi kanalımızı silelim.
Test kanalı. Geri dön. Düzenle düğme. Kanalı sil.
Kanalı sil diyorum.
Kanalı sil. Kanalı, kanalı silmek ve ayrılmak ister misiniz?
Kanalı silmek ve ayrılmak ister misiniz diyor.
Tüm abonelerden sil seçim kutusu seçili değil.
Evet, tüm abonelerden sil dediğim anda kanalı sil dedim ve
Seçili. İptal et. Kanalı sil. Düzenle. Batu Demir dün on dokuz otuz tarihinde gönderildi. Giden ana sayfa düğme. Sistem başlatıcı.
gördüğünüz gibi kanal şu an itibariyle gitti. Arkadaşlar Telegram'da kanal oluşturmayı ve kanal ayarlarını yapılandırmayı gördük.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için omergoktas et engelsizandroid nokta com ve bilgi et engelsizandroid nokta com adreslerine mail atabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.